Yepyeni bir videodan hepinize selam arkadaşlar. Bugün başlıktan da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bugün burada altımızda görmüş olduğunuz gibi nükleer nükleer var arkadaşlar. Bunu bugün patlatacağız. Yanımda da ünlü isimlerden olan Kalbi Yok var. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Atayım mı? Atayım mı nükleer?
At yüz. yüz at.
Arkadaşlar hadi bismillah atıyorum. Bismillah atıyorum. Patlıyor oyun.
Gönder.
Gönder gelsin abi. Geldi. Nükleer geliyor.
Let's go.
Geliyor arkadaşlar. Geliyor. Hadi patlıyor.
İki
Oo! Let's go. Arkadaşlar patladı. Oy. Oho! <laughs> Süper. Abi süp süper.
S S'de aldım. Hemen sana atalım bunu.
Of. Arkadaşlar bakın ismimiz yazıyor yukarıda. <laughs> Abi.
Kapıları falan.
Arkadaşlar siz de eğer ki e, nükleer istiyorsanız abi kanala like atıp abone olmayı unutmayın ve bu oyuna girmeyi unutmayın arkadaşlar. Artwar'ın kanalına da abone olmayı unutmayın. Artwar. Bak bak kardeş.
Lan stand. Hayır. <laughs>
Atayım mı sana? <laughs> Atayım mı Artwar'a?
Standın nerede? Standın nerede?
Dur standım, gel gel. Gel buraya gel. Şimdi arkadaşlar e, Kalbi Yok da bana atacak bir tane yüz bakalım.
Tıkla.
on dokuz sekiz yedi altı beş dört üç iki bir sıfır patlattım.
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bastım.
Vallahi gitti. Aynı anda pa- Oy! Bir dakika, iki tane patlayacak.
Yok, iki tane çıkmaz da biri patladıktan sonra diğeri de gelir.
Oha!
Aa!
Oha! Aynı anda patladı.
İki tane geldi.
<laughs> Abi!
Eee, biri de attı. Arthur attı.
<laughs>
<laughs> Kurucu da attı. Geliyor.
Kurucu da mı? Oha!
Oo, üç combo.
Oo! <laughs>
Oh my god.
Vallahi patlıyor arkadaşlar. Bugün Robux'lar havalarda. Kurucu.
Bas ona yüzü. Ben de elli basacağım bak. Bas. Bas.
Bu videodan sonra bak, bu videodan sonra eğer ki <laughs> bak YouTuber takı vermezsem var ya, neyse.
<laughs>
Şimdi basıyorum. beş dört üç iki bir bastım.
üç, iki, bir. Bas. Let's go.
Let's go.
<laughs> Yes be.
<laughs> Patlıyor arkadaşlar. Patlıyor abi.
Artwar da atıyor. <laughs> İki, ikili combo.
<laughs> Abi patlıyor arkadaşlar.
Bir tane daha geldi. Seninki geldi.
O
Hop, Arthur geliyor.
abi geliyor Artwar.
Vur. Arthur'unki de vurdu.
Oho!
Sarıyor sarıyor. Oyun sardı.
Vallahi sardı. Arkadaşlar bende iki yüz elli daha var. İki kişiye daha atacağım. Dur.
Hazeme at, hazeme at. Lütfen hazeme at.
Hazem. Hazem. Geliyor kardeşim. Boom. Hazır ol.
Hazır. Yapıştır, yapıştır, yapıştır.
Geliyor. <laughs>
Oo!
Oh, let's go. Arkadaşlar bu videoya bir yüz like gelsin.
Let's go.
Let's go. Oy.
Ee, YouTube channel. Kalbi yok.
YouTube. Abi işte bu ya.
Yes. <laughs>
<laughs> Vallahi budur abi.
Seninle gaza getireyim mi?
Tamam getir.
Bir K Robux atarsan heykelin şurada canlanıyor ve çekiç patlatıyor.
Abi bir K fazla değil mi be? <laughs> Şimdi arkadaşlar Kalbi Yok'a da bir yüz Robux atıyoruz. Ultra bağış. Bunu almışım.
Adı yüz donate, yüz donate olan yüz donate.
yüz, yüz donate alıyorum. Bir nükleer daha patlıyor.
Let's go.
Let's go. Patladı. Pat patladı. Çok güzel.
Sonunda be.
Arkadaşlar şöyle nükleerin önünde durmak istiyorum.
Şunu göreceğiz diye.
Patlıyor arkadaşlar. Patlıyor. Patladı. Havada uçuyor abi. Düşüyor şu an. Şurada. Oo, hadi bakayım. Let's go. Let's go. İşte budur be. Melek yazıyor.
Oğlum bak standta Mete.
A, harbi.
Orijinal isim Mete.
Aynen aynen.
Vay çakal. Kardeş ayıp be.
Çakal.
Ver lan altı Robux'u.
<laughs>
Bak oğlum yok ettik bak. Live donation'a bak.
Oyunu yok ettik. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, e, bugün tamı tamına bakın kaç attığımı görebilirsiniz. beş yüz elli dört Robux attım. Abi vallahi bugün de güzel dağıttık, oyunu patlattık. Test aşamasında olan oyunu çökerttik. Görmüş olduğunuz gibi zaten shutdown atıldı. O zaman bugünlük videoda bu kadar olsun. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Bu tarz böyle, e, bağışlama, böyle donate me videolarının devamı için arkadaşlar like'a abanmayı unutmayın arkadaşlar. Bir, bir de Artwar'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Ve Artwar'ın e, oyununa da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Gerçekten e, orijinal Donate Me'ye göre bence e, bayağı iyi ama test aşamasında. Neyse arkadaşlar, bir dahaki Donate Me videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.